Selamlar YouTube. Bugün sizlerle yeni videoda beraber gençler. Bugün sizlerle ne yapacağız? Benden uzun süredir istediğiniz ve benim çekmediğim, yani vakit bulup da çekemediğim koyunlara bakma videosu geliyor. Bakın burayı sürmüştük. Koyunlarımız burada yatıyorlar. Yavrularımız burada. Yavrularımız dedim, köpeklerimiz burada. Dediğimiz gibi bayağı kilo almıştı onlar zaten yazdan dolayı. Hatta dün Kurban Bayramı'ydı. Kurban videosunu attım size. Sen ne yapıyorsun lan burada? Reis bir kalksan mı hani tek başına oraya güzelce oturmuşsun ama. Bu arada nasılsınız? Nasıl gidiyor? İyi misiniz? Video başlamadan önce aşağı bir like atarsanız çok sevinirim. Kanala hala abone değilseniz abone olmayı da lütfen unutmayın. Aa, bardak eriyor olmuş. Bu niye erkenden olmuş lan? Allah Allah. Tek olan o şu an ha. Vay anasını sayın seyirciler. Bakın tek olan o. Dün kurban videosunu attım. Ona rağmen kurbanda et kemik yemelerine rağmen çok aşırı kilosuzlar. Reisler. Zaten ateş uyuz olmuş. Ona iğnesini vurduk. Yanık yağ falan sürdük. O nerede şu an bilmiyorum. 2-3 gün önce yine iğnesi vurulacak yarın. Haber kız? Seni istiyorlar. Sana da mı uyuz bulaştı? Sana da iğne yapalım mı? Oy kuzum benim, ne yapıyorsun sen ya? Çok kilo verdi bu ya. Yavruladıktan sonra hiç toplayamadık yani. Yediği halde kilosuz. Ama çok güzel maşallah. Huylar falan. Ne yapıyorsun sen? Kalan kurbanlıklar var böyle küçük küçük. Ne yapıyorsun çiğ? <laughs> Bunlar işte küçük koçlar. Takılıyorlar kendilerine. Şöyle ha bak burada da bardak eli var. Bunlar da olmadan koyunlar yiyor ya. Bir durun da olsun da dur bakayım. Olmuş mu acaba? Ya olmamıştır bu da. Belki tatlıdır, bir deneyeceğim. Olmuş. Ciddi diyorum olmuş. Oğlum bakın. Harbi biliyorum olmuş. İyi iyi. <laughs> Bunu aklımda tutayım, bunu yerim. Hadi bakalım hadi. Sıcak ya, bakın koçumuz hala orada. Şimdi misafirler var evin önünden geçerken ben durdururum muhtemelen utanıp. Haberiniz olsun. 50K abonen olsa da utanıyorsun işte. Yapacak bir şey yok. <laughs> Nasılsın lan? Şimdi gidelim şuraya da sürdük boş boş pulluğu deneyeceğiz diye. O yüzden böyle oldu yani. Yoksa böyle olmazdı. Ne güzel koyunlar otlardı. Gerçi otlayacak ot da kalmadı da kurbanda bakın şuraya yaydık otları romakla getirip yesinler diye. Kameranın da şarjı az. Şarjı bitmiş. Yarım saat önce salacaktım. Şarjı bittiği için biraz doldurdum. Yarım saat sonra falan ayarlıyorum. Bakalım şuradan bir geçelim, ondan sonra size başlatırım videoyu. Hadi bakalım. Şimdi gençler gidiyoruz bakın. Reis burada, traktörümüz. Yılan duruyor bakın. Çocukları da alıp gidiyoruz şimdi. Koyunları merak ediyorlarmış. Kız niye elimi bıraktın? Elimi niye bıraktın? Sen ne bileyim. Tut tut. Bak köpekler ısırır görürsün. <laughs> Şimdi bu reisleri götüreceğiz. Ateş şuru. Bakın ateşin halini görüyorsunuz zaten. Uyuz muyuz olmuş.
Ay evet korkuyorum.
Gel. Gel. Onun sağa solu belli olmaz. Gel sen.
Cik gibi beni iğrenç.
Ya bir şey yapmasın. Her yeri toz yaptılar. Her yeri toz yaptılar. <coughs> Gebereceğiz şimdi. Biraz arkadan git. Ateş bak seni koruyor Ceylin. O arkadan gidiyor, o önden gidiyor, gördün mü? Kurbunu kestiğimiz yer doğrusu gençler, bakın görüyorsunuz. Be, ne toz yaptılar be. <laughs> Bu arada bu tarz videolar istiyorsanız lütfen aşağıdan like atmayı unutmayalım kardeşim. Tamam mı? Diğerinin adı Ateş. Biri duman, biri ateş. Bak koyunlar su içiyor. Bekleyelim. Bak şimdi ta burada işte takılacağız buralarda Ceylin.
Başka nereye gideceğiz?
Daha ne istiyorsun? He?
<laughs> Başka bir yere gittiler.
Yüzüne ne yaptın? Yüzüne ne yaptın sen?
Ha?
Yüzüne ne yaptın? Alnına ne yaptın?
Zeynep Erva.
<laughs> O mu yaptı?
Evet.
Ne yaptı? Vurdu mu?
Yo, tırmaladı.
<laughs> Kedi misin kız sen?
Aa, buradan geçelim mi?
Ama oradan bak şimdi olur mu oradan şimdi geçmek?
Aha, ama oradan
Sonra koyun.
koyunlar gitti.
Ben Zeynep İbrahim tutacağım, seni tutacağım. Bak kenardan kenardan. Kenardan kenardan. Heh. Kenardan diyorum, sen ne yapıyorsun ya?
Ay.
Heh. Geç bakalım, bak şarjımız bitiyor, bak şarjımız bitiyor, gördün mü?
Ya. Bu kakayı kim yaptı acaba?
İnek.
<laughs> İnekler nerede?
Bizde inek yok ki.
İnek yapmış oraya.
İlla bizde mi olması lazım ineğin? <laughs> Hadi. Yürüyün bakalım. Yürüyün bakalım. Bakayım videomuzda iki tane konuk var. Hadi hadi.
Burası dağ mı?
Dağ değil burası. Tarla. Arkası dağ. Bak burası dağ. Ama burası tarla.
Aa,
Ne oldu?
Memişini gördüm.
<laughs> Artık böyle dikileceğiz. Başka bir yere gitmek yok.
Geldi mi?
Ney?
Koyun.
Öksürdü. <laughs> Bu videoyu bayağıdır istiyordunuz gençler. Biz de çekelim dedik. Değil mi Ceylin? Özel Ceylin'i getirdim.
Evet.
<laughs> Bayağıdır çekemiyordum bu videoyu işlerden dolayı. Daha ilk defa nasip oldu koyunları salmak. O da yarım gün. Tam gün değil. Değil mi lan Duman? Duman. Gel.
Bana bak bana.
Ana dediğinde biz tenadan dedi.
Ne?
Ana dediğinde tenadan dedi. Senin adın ne?
Aferin.
Zeynep Eda. Soyadın ne? Zeynep Eda Yasa. Doğru.
<laughs> Onlar didince kenardan mı dideceğiz biz?
Şu anda bizi çekiyor musun?
He? Evet.
Bir bakabilir miyim?
Nasıl bakacağım ben seni çekerken?
<laughs>
He?
Bilmiyorum.
<laughs> Şarj bitince bakarsın.
Şarjı bitince mi bakıyoruz?
Evet. Şu an şarjı az.
Koyundan gitti oraya, biz neden burada duruyoruz?
Hep peşinde mi gidecek oyunların? Biz artık böyle dikileceğiz. Bizim işlevimiz yok. Sadece sağa sola bakacağız böyle. Bir sağa çevireceğiz kafayı, bir sola çevireceğiz. İşlevimiz yok. Onlar kendileri takılacaklar buralarda.
Bir bakabilir miyim buraya?
Bak bak bakalım.
Aa.
Bak böyle yakınlaştırabiliyorsun. Bak bak.
Aa, köpek gidiyor.
Bak.
Buradan bizi kim izliyor?
Nasıl kim izliyor? Şimdi mi? Şimdi izleyen kimse yok. Ben atınca izleyecekler. <laughs> Her neyse gençler, atraksiyon bir durum olursa ben size hemen canlı yayın yapıyorum. Hadi bakalım. Şimdi bayağı bir oldu. Eve geldim. Kameranın şarjı bitti aşağıda. Motorumuzun tekeri patladı. <laughs> Yani tekeri yine patlaktı. Ön teker patlaktı. Arka teker de patlamış. Hem de siboplan patlamış. Artık <laughs> bu da patlak. Görüyorsunuz, artık onları sökeceğim. Bileceği gider yaptırırız. Sıkıntı yok yani. Artık kullanılmaz dereceye geldi. Traktörümüze teyip taktık, haberiniz vardı. Hatta videosunu çekmiştim galiba. Ona bir tane daha hoparlör ekledim. Efsane şekilde duyuluyor. Çok güzel. 10 numara bir şekilde çalıyor. Bütün ışıkları, şeyleri, cartı curtu her şey çalışıyor. Burada reis böyle maşallah nasıl duruyor reis, bak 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 bak. Yılan gibi duruyor. <laughs> Güzel güzel modifiye etmeye başlıyoruz. Zaten elimize geçen arabadır. Ford'dan bilirsiniz zaten. Ford, Megane, traktördür. Güzel kullanmayı seviyoruz yani. <laughs> Yapıyormuşum değil mi? Sadece şu an şurada kurban şurada kesip bakın zaten hala duruyorlar. Sadece şu an bozuk olarak şu romak var. Onu da tamir ederim birkaç güne. Lazım olunca tamir ederiz. Şu an lazım olmadığı için bakın şurada koptu teker. Kopmadı da el arabası tekeri değişecek ya da ona güzel bir pul falan kaynatacağım. Reisiniz ayarlar, siz sıkıntı yapmayın. Reisiniz her türlü her şeyi yaptı bugüne kadar, onu da ayarlar. Siz kafanıza takmayın. Yeter ki İlhan Demir'den bir şey isteyin, size yapar. Bu arada video fikirlerinizi gerek DM'den olsun gerek de yorumlara yazarsanız çok çok teşekkür ederim. Neden diye soracaksanız oradan hani benim aklıma gelmeyen şeyler sizin aklınıza geliyor. Bu arada webcam'li PUBG videoları çektim.
Muhtemelen bundan önce izlemişsinizdir. Onları da beğeniyorsanız lütfen aşağıdan bu videoyu çok like istedim. Yani onları da bilmiyorsanız bu videoda söyleyeyim dedim. PUBG videoları da geliyor Cihan abiyle. Cihan abinin kanalında aşağıda linkte bulamazsınız. Çünkü unuturum ben muhtemelen. Cihan Demirel'le yazarsanız çıkarsınız. Cihan abi buradan da kaptın reklamı. <laughs> Her neyse. Koyunlar? Heh, koyunlar orada. Daha demin bıraktım. Motorla geldim. Motorun tekeri patlak. Yine gezdik. Sıkıntı yok. İlhan Demir yapar. Şimdi koyunlarımızı eve edeceğiz. Diyeceksiniz ki erken değil mi? Ulan bayram lan, bugün de bizim şeyimiz olsun. Onlar tok ya. Biliyorum ben. <laughs> Sıkıntı yok. Yani saat zaten 8 şu an. Erken dediğim saat 8. Normalde babam 9'dan önce falan getirmiyor. Yani normalde ama bugün normal değil. Kurbanın bayramının ikinci günü. O yüzden normal değil. Anladınız mı? Yani bugün bari dinleneyim ben. Zaten 2 gündür. İlk gün zaten dinlenemedik. Misafirdir, kurbandır, carttır diye. Bugün <laughs> bir ayda bir kere dinlenelim. Allah'ını severseniz dinlenip bak. Dinlenmiyorum yani. Video çekiyorum size. Ya değerim bilin. Kurban videosu da geldi zaten, bir önceki videoda odur. Hayır, bundan iki önceki video odur. İzlemediyseniz onu da izleyebilirsiniz. Hatta arabaya çarptı. Ne var lan benim, he ne oldu? Benim. Gel bir de ısır utanmazsan. Arabaya çarptı, gidin onu da izleyin bak, çok efsane. Arabaya <laughs> çarptı ama bir şey bilemiyorum yani. <laughs> Bayağı iyi çarptı. Hatta abimle tutarken çarptı. Felaket bir şeydi. Şimdi koyun izler takılıyorlar. Saate bakalım kaç. Bakayım saate. Saat bak 8. 8. Bak bak. <laughs> Aa, cevizler olmuş lan. Ama hiç olmamıştır herhalde diye tahmin ediyorum. Hiç. Aa, sinek. Artık sinekler çok ısırıyor ya. Sizin orada da ısırıyor mu? Sivrisinekler değil, sinekler yiyor. Yiyor adamı ya. Yiyor. Vallahi bak. Her yerde sinek var. Bir de bir ısırıyorlar. Kötü ya. Lanet olsunlar. Her yer sinek. Nereye bakarsak sinek. Saçlarımız da uzadı. Saçlarımızı tükürme bir ya. Saçlarımızı da kestireceğiz bakalım. İzler takılıyor şimdi. Yavaştan yavaştan, aciliyet yok. Hızlı hızlı değil, daha PUBG videosu atacağım. Tabi siz sadece otlayın. Yiyin için sıçın yatın. Ne, başka bir şey yapmayın. İlhan Demir'e uğraşsın böyle. Yoruldum lan, konuşmaktan yoruldum. Kurban daha ineklere bakılacak eve gidince lan, daha yeni aklıma geldi ya. Onlar var daha, dur. Aciliyeti var evet. Hadi. Evde bu arada kimse yok o yüzden. Koçum ne yapıyorsun lan? Şunun günü çok tatlı.
<laughs> Böyle bir sevilirsin. Kardeşim bak gideceğiz, orada tek başına kalırsın. Senin bak. Gel buraya gel. Gel buraya. Lan. Bak elma derdinde orada kalırsın senin zopalarıma. Çık oradan. Sen bir kal burada mehle, ben seni kesmeye gelmiyorum mu? Hadi bakalım, gelmiyor mu? Bu arada hala büyük tripodla yapıyorum. Hoşuma gitti. Çünkü istediğim yere koyabiliyorum. Artık videolar bununla gelecek. Hiç de kusura bakmayın. Yani aslında siz kusura bakın. Aslında daha size böyle daha açı daha iyi oluyor bak. Şu an efsane bir açı olması lazım. Çünkü bayağı bir uzaktan çekiyor. Reis orada bak yatıyor. Ateş gel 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 gel. Bakın biri burada yatıyor. Biri orada yatıyor, biri de orada yatıyordur. Diğeri de Cesur bu arada bir yarmış suratını, şu an size gösteririm onu. Şuralarda geziniyordu. Kavga ederken efsane yarmış suratını. İlaç filaç döktük ama iyi gibi şişmiş mişmiş bir şeyler yapmış. Gel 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 gel. Cesur Cesur Cesur. Bunu bir göstereyim size. Aslında göstermesem olur belki, YouTube bayağı yarmış çünkü buraya şu çenemin şöyle şuraya kadar yarıldığını ve açık olduğunu düşün, o şekilde yarmış. Şuralarda falan size gösteririm size. Şimdi göstermeyeceğim. Birisi gösterirsin trip atar, birisi göstermezsin trip atar. Ben ne yapacağımı bilemiyorum. Göstereyim en iyisi, YouTube artık şey yaparsa blurlarız. <laughs> Şimdi yavaş yavaş aydayalım. Yerde ot da yok. Yürür müsün? Kardeşim yürüyün yavaş yavaş. Bak hadi. Hadi akşam oldu. Allah Allah. Koyunların bir getirmesini çektim, bir de götürmesini çekiyorum. Yoksa yapılacak bir şey yok yani. Geliyorum burada salak salak takılıyorum orada. Telefonla oynuyorum. Wi-Fi'ye bağlanıyorum buradan. Base'imiz tabii iyi. Burada telefon çekmiyor. Bizim evdeki Wi-Fi'ye bağlanıyorum. Ve ev anasının gözünde oradan Wi-Fi çektiriyorum ya. İlhan DMR işte biliyorsunuz. <laughs> Her neyse hadi. Oğlum 3 dakikalık kayıt şeyim kalmış. Yürüyün. Çabuk. Neyse 3 dakika bitince şey yaparız. İçinden video sileriz. <laughs> Tabii ya. Yürü lan, kendini de taşıyamıyorum senden. Yürü. Kulaklara bak ya. Senin kulağını yerim lan. Maşallah. Şimdi seni yerim lan. Gel lan. Seveyim mi lan? Sonra kızıyor bana. Sonra kızıyor. Reis sen de 2 dakika kalkıp 2 dakika oturuyorsun ya. Yürü. Şunlara bir önderlik yap. Eve gidiyoruz gençler hadi ya. Akşam oldu, daha eve gidince inek bakacağım. Koç bakacağım. Sen de yürü. Hadi arkada kalma lütfen. Koyunlara resmen kavga yap. Sen ne kime bakıyorsun? Oradaki koyun geldi mi? Lan! Hey! İnşallah gelmişsindir. Bir de seni almaya gelemeyeceğim. Oradaki koyun hangisiydi? Hadi yürü. Yürü.
Daha yeni mi aklınıza geldi lan tuvaletiniz? Ben aydıyorum diye yapıyorsunuz değil mi bunu? Vallahi bak bak bak, ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun lan? Sen ne? O anasını avradını sayın seyirciler. O ne yapıyor? Bir daha yap bakayım. Yapmazsın tabii, video çekiyorum değil mi? Dur ağzındakini bitir. Koyunlar gidiyor. Yapmazsın değil mi? Ben biliyorum ya. Hadi hadi bir daha yap, bir daha yap. <laughs> Lanet olsun seni. Tam yola koyacaktım. Pislik. Koydurtmadı. Bak ateş de oradan geliyor. Ne dedim? Ateş orada yatıyor demedim mi? Yani orada olmasa da şurada yatıyormuş. Şimdi Cesur Reis şurada, şuralarda bir yerde olması lazım. Bak. Onları göstereyim size aklımdayken. Gel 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 gel. Tabii buralarda işte. Hadi yürü lan. Yürüyün aydın aydın. Bak nasıl seviniyorlar, eve gidip ekmek yiyecekler. Cesur. Neredesin oğlum? He oğlum. Kuzum. Neredesin? Bir dakikalık kayıt kalmış. Lanet olsun. Hadi bir dakika daha çek de. Sileriz. Hadi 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 yürüyün lan, yürüyün lan. Daha koyun bakacağım. Evde daha koçlar var. Birkaç tane. Kavga yok. Ha, tutayım mı şunu? Lan daha hayatımda hiç tutamadım şunu. Ne vurdu lan? Suratına vurdu köpeğin, yemin ederim. Ateş. Oğlum. Gel buraya gel. Gel abicinin bir tane şişen ya. Ne yapıyorsun bakalım? He? Bakın karttan döktük buralara. Bak. Bak uyuz olmuş oğluşum benim. Kaşınmıyor ama artık. Kaşınmıyor ama artık aslanım benim. Hadi. Bak keyfi yerinde, gelmiyordu koyunlara. Geliyor artık. Siz ne yapıyorsunuz lan? <laughs> Reisler. Kavga etmeyin lan. Kavga etmeyin, bak video kapanacak şimdi, son 0 dakika diyor. Bakalım 0 dakika nereye kadar çıkacak. Hadi aslanlar hadi. Kavga yok. Kavga yok diyorum, bir de onları çekiyorum diyor. <laughs> Neyse hadi. Hadi. Bak gidiyoruz, bak koşturuyor önden su içecek. 0 dakika diyor, hala 0 dakika diyor. Bir tane klip sildim içinden. Bakalım kaç dakika diyecek. Haydi. Tam hadi bekleyelim dedim, orada kayıt bitti. Bak bağırıyor hayvanım, bağırıyor. Bakacağız ona da, haydi bakalım. Haydi yürüyün. Heh, biraz su için bakalım, sizi sıkıştırmayayım. İnin dereye inin, sıkıntı yok, su için yeter. İn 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 dereye in. İn, sıkıntı yok. Ama karşıya geçersen sıkıntı var. Dereye inin, suyunuzu için. Gidelim. Da ben siz şöyle şey yapın. Siz su içerken ben yanınızdan geçeyim. Karşıya geçme bak. Koyun, yemin ederim keserim seni. <laughs> Tövbe yarabbim.
İçin bakalım yavaş yavaş. Hadi bakalım. Ama içmiyorsunuz siz. Bak gideceğiz şimdi biliyorsunuz değil mi? Heh, iç abim sen ha. Takma kimseye takma. Ne oluyor? Ne oluyor? Kesin Cesur geliyordur ben biliyorum. Gel buraya gel, o da bizden. Gel. İçin hadi. Hadi artık evde kovadan içersiniz. Kovaya doldurun ben size. Hadi yürüyün yürüyün. Hayvan bağırıyor meme. Haydi. Lan daha balık tutma videosu çekecektik. Ne oldu lan orada? Kurbağa atladı herhalde. Hadi. Bu arada Megan satılık bizim. <laughs> İlgilenenler <laughs> Instagram DM'den yazabilir. Ciddi olarak satılık. Cidden satılık lan. Sahibinden bile koydum. Allah Allah. Alıcılar lütfen aşağı yorum yapmasın hiç bedavaya da DM'den yazsın. <laughs> Çünkü yorumlarda size cevap vereceğim. He? Hayır. Şimdi gidersin sahibinden bakarsınız benim numaramı almak için. Boşuna bakmayın. Benim numaram değil. Ha. Geçici numara aldım. Hayır. Oradan muhtemelen bir şey geliyor. Gel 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 gel. İnekler falan geliyor. Kardeşim bak. Kalacaksın arkadan. Şimdi meyleyeceksin. Göreceğim ben seni. Hadi bak. Hadi gelme. Hadi ne oldu? He? Öyle gelirsin. Yine toz. Yine toz yaptınız. Bak. Burada ayak kaşıma vakti değil. Bu şu an eve gitme vakti. Durup biri tuvaletini yapıyor. Sen nasıl tatlı bir şeysin lan. Ama biraz temizlenmeniz lazım sizi sevebilmem için. Artık elma erik vakti yaklaştı. O yüzden kaçar bunlar. Hatta bak bir erik bir elma için şunlar boğazlarına takılır da. Şöyle küçük çenesi yok mu? He, şu. Şöyle bak kavga edecekler bunun için bak. Bak bak onu biri bulacak. Tabii muhtemelen biri buldu gidiyor onu. Bak bulamayacağız biz onu orada. Bağırma kuzum geliyor. Geliyor bak buraya attıydık. Yok. Eve mi gitseniz acaba? Hadi ya. Hadi ya senin ayağına ne oldu? Bakalım bakarız. Haydi yürüyün. Birini ısıttırıyor, ısırıyorlar galiba. Bağırmıyor biri <laughs> ama inşallah birini ısırmıyordur. Hadi. Şimdi bağıracağım gelmeyecekler ben biliyorum. Gel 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 gel. Gelin ben buraya. Bak duydular ses kesti. Hadi daha ocağa bakacağım ya. Oo. Görüyorsunuz ne kadar işin arasında bak vurdum biraz. Ne kadar işin arasında size şey yapıyorum. Yılan bekliyor ocağa gideceğim onunla ya. Aydın ya. Bacağım kaşınmaya başladı. Hadi.
Sen beni duymuyor musun? Sen beni duymuyor musun he? Düşüyordum zaten. Hadi. Aslanım bak koçum bak bak. Hadi yürü ama ya. Yeter ya, yersin bakalım. Ölmüyor ya. Hayvanlarla yemin ederim konuşmaya çalışıyorum ya. Sıkılmayın diye. Sıkılmayın diye. Şurada şunu taktık, traktörün pimini kırdık. Bunu anlatmıştım benim size. Hala orada. <laughs> Takmadım da. Onunla takılacak daha. Şurada da motorun <laughs> tekeri patladı. Onu da çektik oraya. Ama sıkıntı yok. Tekeri patlak da kullanıyorum ben onu. <laughs> Zaten 2 aydır ön teker patlak kullanıyoruz. Lan yine mi 0 dakika kaldı? Her neyse gençler. Videonun daha sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kayıt bitiyor. Lütfen like at. Bitecek. Bitene kadar çekeyim bari. Bak aşağı önce git. Bir like at. Ondan sonra şu an izlemeye devam et. Hadi yürü. Bittiği an bitmiştir. Ya mantıken öyle de. Haydi. Aslanım yürür müsün? Döverim bak. Hadi. Ay gına geldi. Şu an bitecek ben biliyorum.